Amacınız ne lan sizin? Sen buraya ait değilsin usta, anlamıyor musun? Sen bu salona geldiğinden beri her şey mahvoldu. Defol git lan!
Ya bu deveyi güdersiniz oğlum ya da hep beraber buradan defolup gidersiniz.
Senden bir alt olmaz Zingo. Vazgeç bu boksör olma sevdasından. Kendini de beni de rezil etme.
Rakibi Zafer Günaltay'a adeta kum torbası muamelesi yaptı. Günaltay yine kaybetti.
yedi, sekiz, dokuz, nakavt.
İnanılmaz bir maç. Zafer Günaltay on dört saniyede knockout oldu değerli izleyenler.
Zafer, benim sana verecek kızım mızım yok. Hadi yoluna.
Zafer? Zafer? Bir şey mi oldu?
Bir şey yok. Benim hayatımda hiçbir şey yok.
Ya bak Şahin meselesine üzülüyorsan Suna söyledi iyileşecekmiş dedi. Yapma lütfen Zafer ya.
Ben, ben. Ben sorun benim.
Sen misin? Ne oluyor? Bana bir anlatır mısın lütfen?
Ben bu hayattan çok ne olmak istedim biliyor musun? Boksör olayım istedim. Anladın mı? Öyle şampiyonluk mampiyonluk değil ha. Bayağı bildiğim meslek olarak boksörlük yani. Üç maçtan birini kazansam yeter dedim kendi kendime. Yememi, içmemi, antrenmanımı ona göre ayarladım. Çalıştım didindim. Çıktım. Şu ringe çıktım ben. Kaç saniye? On dört saniye. On dört saniye ayakta kalabildim.
Bence kendine gereksiz yere yükleniyorsun Zafer.
Ne yüklenmesinden bahsediyorsun Nurgöz'üm sen ya?
Haksızlık ediyorsun kendine Zafer.
Neyin haksızlığı ya, neyin haksızlığı? Neredeyse hakemin sayması kadar ayakta kalamadım ya. Neyin haksızlığı?
Zafer.
Ya Zafer... Zafer demedim. Dedim tamam ulan. Ben boksör olamayacağım o belli dedim. Ben madem dedim o zaman ben bu ringin dedim köşesinde durayım dedim. Bu ringin de köşesinde durayım dedim. Hayatın da köşesinde durayım dedim. O günden sonra da öyle hem ringin hem hayatın köşesinde, uçurumun köşesinde durur gibi durdum. Sonra babam geldi bana burayı verdi. kırk yıllık emeğini adam bana verdi. Tek bir şey istedi. Buranın ruhuna bir şey olmasın dedi. Borç harç verdi ama verdi yani. kırk günde ben ne yaptım? Bak Kerem'e. Araya salonla nifak tohumu girdi. Bütün salon bir tarafa, Kerem bir tarafa. Şahin nerede? Herifi kafes dövüşünden topluyoruz. Acil kenarından alıyoruz. Borçlar arş-ı alaya geçti. Ulan dedim bütün bunlar böyle. Gönlümün işleri yolunda, gönlümün yolu sağlam dedim. E hale bak. Ulan ben babanın yerinde olsam böyle bir damat ister miyim ya ben? İstemem.
on dört saniye dayandın demek ha? Ben senden daha kötü birini tanıyorum.
Kimmiş acaba, kimmiş o?
Ben? Ben senin gözünün içine on saniye baktım ve nakavt oldum. Dört saniye daha dayanıklısın benden yani. Zafer Hocam, hadi kalk ayağa. Hadi. Hadi bakalım Zafer Hocam. Kalk.
Bu salonun borcu senin borcun değil. Bu salonun borcunu sen yapmadın ki. Bunu birlikte çalışacağız, çabalayacağız, ödeyeceğiz. Zaten en kolayı bu. Ya sen kendi ağzınla söyledin. Babanın burada kırk yıllık emeği var. Tecrübesi var. Ama sen kırk günde babanı aratmadın. Kendini bu kadar harcatmam, izin vermem. Ya senin öğrencin şampiyonada yarıştı. Zafer, ben oradaydım. Daha ne olsun? Haksızlığa uğradı evet. Ama hepimizin şampiyonu o oldu. Bunu sen başardın. Anlıyor musun beni? Hele en son maç. Hepimiz Kafkas'la seninle ne kadar gurur duyduk. Ben, Yaman Hoca, Nesli, bütün memleket. Ve babam.
Babam mı?
Babam. Babam seninle çok gurur duydu Zafer. Ya siz öyle bir şey yaptınız ki taş olsa zaten gurur duyardı. Ne dedi biliyor musun? Zafer oğlum eğer müsaitse akşama gelsin dedi.
Oğlum mu dedi?
Oğlum dedi.
Zafer oğlum.
Oğlum dedi.